Bursa'nın İnegöl ilçesindeki Oylat mağarası hava şartlarından etkilenmiyor. Termometre yaz kış on sekiz dereceyi gösteriyor. Bu özelliğiyle ziyaretçi akınına uğrayan mağarayı Kanal yedi Haber ekibi de sizler için görüntüledi.
Yani ceketinizi çıkarmaya hazır olun. Evet.
O kadar sıcak.
O kadar sıcak. Efendim hava nasıl içeride?
Sıcak.
Şu an yazdan kalma bir başlangıç gibi şu an.
Kışın ısıtıyor, yazın serinletiyor. Mevsim ne olursa olsun bu mağarada sıcaklık hiç değişmiyor.
E, mucize da oğlum, Allah'ın mucizesi.
İlk sefer geliyoruz, daha içeri girmedim.
İçeride sıcak efendim.
Bir bakacağız.
Bursa'nın İnegöl ilçesindeyiz ve arkamızda muhteşem karlı bir dağ manzarası var. Hava da dondurucu derecede soğuk. Ama şimdi gelin sizi daha sıcak bir yere götürelim. Yaz, kış, hava sıcaklığının hep aynı kaldığı Oylat Mağarası'nı birlikte gezelim.
Türkiye'nin en büyük ikinci mağarası Oylat'ta hava sıcaklığı hep on sekiz derece. Ne dondurucu soğuklar ne de kavurucu sıcaklar. Termometre hiçbir mevsimde değişmiyor.
Dışarıda soğuk olmasına rağmen burası gayet iyi.
İyi bir yalıtım var, korunuyor. Termalci arkadaşlara ben sözü aktarayım.
Yine de üşüyoruz on sekiz derece ama.
Hiç değişmiyor yani, yazın da aynı. Hep on sekiz derece.
Ya.
Eskiler boşuna yaşamıyormuş dağlarda, mağaralarda. Dışarıya göre sıcak, evet. Yani şu an montluyuz, terledik.
Sıcak ama işte bu da Allah'ın vergisi.
Hakan abi, şu mikrofonu tutabilir misin? Montumu çıkaracağım çünkü biraz sıcakladım. Yani gördüğünüz gibi kışın sıcaklıyorsunuz, yazın ise tam tersi bu mağaranın içerisinde serinliyorsunuz.
yedi yüz elli metre uzunluğundaki mağarada nem oranı yüzde doksan. Bu özelliği nefes darlığı çeken hastaları mağaraya çekiyor.
Oylat Mağarası aynı zamanda bir şifa merkezi olarak da biliniyor. Astım ve bronşit rahatsızlığı olan vatandaşlar söylenene göre buradaki mağarada bulunan beş yüz merdiveni çıkıyor ve bu merdivenleri çıkarken hiçbir rahatsızlık duymuyor.
Taşların oluşturduğu bu sarkıtların vesaire onların etkilediğini duydum.
İnşallah buluruz o şifa.
Siz de şifa bulmaya mı geldiniz?
Bir ziyaret bir şey.
Görenlerin hayran kaldığı mağaraya ilgi büyük. Her gün onlarca kişi Oylat'ı ziyaret ediyor.
Harika, muhteşem. Rabbimin vergisi herhalde bunlar.
Güzelliklerimizi keşfetmek lazım, gezmek lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.